Bu arada Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Pençe Kılıç Harekatı'nın komşu ülkelere zarar verme amacını taşımadığını vurguladı ve tüm ülkeleri teröre karşı insanlık cephesinde olmaya çağırdı.
Türkiye'nin bu operasyonlarının asla komşu ülkelerimize zarar vermek amacı taşımadığı, komşu ülkelerimizdeki sivil, bizim dost ve kardeş sivil halklara karşı en ufak bir zarar vermediğini, tamamıyla terör yuvalarını hedef alarak o terör yuvalarını yok etmeye dönük tasarlanmış eylemler olduğunu, operasyonlar olduğunun bilinmesini arzu ederim. Terörün ne anlama geldiğini, maalesef bazı güçler tarafından terörün, terör örgütlerinin nasıl vekalet savaşlarının bir aracı olarak kullanıldığını çok iyi bilen bir ülkeyiz. Ve şunu söylüyoruz, teröristin iyisi kötüsü olmaz. Bütün ülkeleri, bütün insanlığı da insanlık düşmanı olan terör örgütlerinin tamamına karşı insanlık cephesinde bir dayanışmaya çağırıyoruz.